Safranbolu Belediye Başkanı Sayın Elif Köse ile birlikteyiz. Bugün Türkiye Belediye Başkanları Birliği'nin genel kurulundayız. Safranbolu'dan ne haber var efendim? Neler yapıyorsunuz Safranbolu'da?
E, Safranbolu'da haber çok. E, turizm kenti ve Dünya Miras Listesi'nde çok önemli bir kent biliyorsunuz. Dünyada yirmi, Türkiye'de tek kent ölçeğinde korunmuş önemli bir kentin belediye başkanlığını yapıyorum. Safranbolu'da en önemli gelir kaynağı turizm tabii ki ve bu sezon pandemiden sonra e, çok fazla da turist ağırladık. Gelecek sezonun çok daha iyi olmasını temenni ediyoruz ve onun altyapısını hazırlıyoruz. Safranbolu'da çalışmalar kışın E, altyapı hazırlığı, altyapı derken bu turizmin altyapısı tabii ki. Turizmin altyapısıyla ilgili e, sürekli toplantılar yapılıyor ve yeni kararlar alınıp e, yeni turizm sezonunda gelen turistlerimizin memnuniyetini daha üst seviyeye çıkarmak için elimizden geleni yapıyoruz. E, kaymakamımız, valimiz, e, Turizm İşletmeciler Derneği e, ile birlikte e, kurduğumuz bir komisyonla Safranbolu'daki turizmin kalitesini artırmak anlamında ciddi çalışmalar yapıyoruz.
Yani esasında Safranbolu sadece ilçe merkezine değil çevresine de hizmet ediyor turizm potansiyeli anlamında.
Elbette.
Ee, yani daha çok yerli turiste mi yabancı turiste mi hitap ediyorsunuz?
Şimdi tabii pandemi öncesinde uzak doğulu turistlerimiz çok daha fazlaydı. Fakat pandemiyle birlikte yerli turist daha fazla elbette. Yurt içi e, turizmi daha hareketli. E, bunun sebebi pandemi. Ama bizim hedefimiz gelen turist kalitesini biraz daha kültür turizmi anlamında üst seviyeye çıkarmak için Avrupalı turistleri de Safranbolu'ya çekmek için çalışmalar yapıyoruz. Biraz önce dediğiniz gibi Safranbolu tek de değil. Aslında Karabük'ün ilçelerinin her birinin ayrı ayrı E, turizme hizmet edecek önemli özellikleri var. Eskipazar'ın, Yenice'nin, Eflani'nin, Safranbolu zaten ilk sırada e, lokomotif olarak e, önde yer alıyor. Ama onun yanı sıra çok iyi bir turizm destinasyonu Karabük. O yüzden e, Safranbolu'yu tanıtırken tek başına değil, çevre ilçelerdeki e, turizme hizmet edecek diğer değerlerini de ön plana çıkarmak için çalışmalar yapıyoruz.
Efendim buradan Ankara ve Türkiye'nin diğer illerindeki vatandaşlara Safranbolu olarak çağrı yapmak isteseniz neler söylemek istersiniz?
E neler söyleriz? E, tabii e, Safranbolu en önemlisi konaklarıyla e, ünlü. E, Osmanlı sivil mimari örnek örneği olan konaklarımız var. E, konakları, köprüleri, hanları, hamamları tabii ki lokumuyla Safranbolu bütün e, Türkiye'deki tüm e, vatandaşlarımızı e, bekliyor ve görmeden e, bence e, çok şey kaybetmiş olurlar. Bunu söyleyebilirim. Sağlık turizmi ile ilgili Bulak Mağarası'nda e, astımlı hastalara iyi geldiği söyleniyor. Bununla ilgili mağarayı ziyaret eden çok ama şunu hatırladım e, bunu söylemenizle, asıl kongre turizmi başladı Safranbolu'da.
E, Leyla Dizdar Kültür Merkezimizde altı yüz kişilik bir salonumuz var, konferans salonumuz ve artık ilkini de e, dermatologlar yaptılar. Geçtiğimiz Eylül ayında biz dört yüz elli e, doktoru misafir ettik Safranbolu'da. Şimdi yeni e, sezonda da Mayıs'ta iki tane kongre turizmi ile ilgili görüşmelerimiz devam ediyor. E, Bahçeşehir Üniversitesi ile özellikle. Kongre turizmi de e, Safranbolu'ya artı bir değer katacak tabii ki.
Peki Safranbolu'ya gelenler için bir rehberlik hizmeti var mı?
E, rehberlik biliyorsunuz o TÜRSAB'ın, e, TÜREB'in e, görevi. Elbette turlar geldiğinde onlar bir rehber görevlendirmek zorunda. Ama şundan bahsediyorsanız alan rehberliği o yok Safranbolu'da. Zaten yasayla da sıkıntılı bir durum alan rehberliği. Fakat Safranbolu ya da Çanakkale'de örneği olduğu gibi alan rehberliğinin de olması gerektiğini düşünüyorum ben. Gelen rehberlerin Safranbolu'daki kültürü çok iyi tanımadıkları için doğru bilgiler aktaramadıklarını düşünüyorum. Ama onun dışında Safranbolu'yu çok iyi bilen, Safranbolu'da rehberlik yapan arkadaşların da yasal olarak rehberlik yapması imkansız. Daha bu yeni söz konusu oldu toplantımızda. Şimdi Safranbolu'da artık yaşayan kişilerde okulunu okuyup rehberlik kokartı almak için çalışmalara başlamış.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz.
Sağ olun.